Götürecek. Bak bir parça koymuş ayağına bak şeyine. Zannedersem orada. Çıtandaki bulaşıkları toplar götürür. Gel gel ben sana şimdi ayakta polen.
Buraya kışlatmaya geliyoruz arıları baharında. Geliştirip mevsimi hazırlıyoruz.
Evet.
Onun için buraya geliyoruz yani. Burada işte son, geç sonbaharda geliyoruz. Mayıs on beş gibi geri yaylaya dönüyoruz. O sıra zarfında burada arıları kışlatıyoruz. Ya buralara erken bahar geldiği için bizim oraların baharı buradan gittiğimizde yeni başlamış oluyor. Orada çoğu zaman yetişmiyor orada bıraksam mevsimi. Buraya gelip burada geliştirip mevsime hazır hale getiriyoruz arıları. Buradan Sivas'a yaylaya gideceğiz. Burada işte yeni sezon başladı. Arılar gelişmek için. Besleme yapıyoruz burada. Bölüp çoğaltıyoruz. Yani buradaki zaman zarfında onları yapıyoruz.
Peki.
Yeni genç nesillerle, yeni analarla mevsime gidiyoruz.
Peki Sivas'ta ne olacak peki? Orada üretim aşaması galiba.
Orada bal aşamasına geçiyor.
Arı...
Mevsim olursa, bizde katkı olmadığı için mevsim iyi olursa bal alıyoruz. Yoksa boş geçmiş oluyor sezon.
Peki e, şu anda geçen yıl herhalde iyiymiş sezon. Bu sene beklentisi nedir?
O belli olmaz ki. Yani o doğanın ne yapacağını bilemezsin.
Evet. Uzmanlar ne diyor? Arı olmazsa dünyanın ömrü <laughs> üç dört sene, değil mi? Bütün her şeyde doğada döllenmeyi arı sağlıyor. Arı, arı bitti mi dünya da bitiyor. Yok öyle bir şey. Bunlar tellenecek. Vallahi çıtaları temizleyip, telleyip, ondan sonra mumlarını bağlayıp Arıya hazırlık yapıyoruz. Vallahi arının ilaçlamasını yaptık. Şimdi hafif hafif besleme yapıyoruz. Portakal çiçeğine girdim. Gene fena değil doğa da portakal çiçeğine girdim biraz daha hızlı olur. O zaman sıkışık gider Nisan esas. O zamanı da o zaman olur. Bölme zamanı da o zaman olur. Bal Mayıs'ta bahar balı çıkar. Bir de Eylül Ekim'de olur. Bizim bal sahamız yılda biz zaten gezgin olmadığımdan. Bu arkadaşım da benimkinden orada zaten yetmiş seksen doksan civarında bir arı var benim de.
Zahmetli oluyor mu bu iş?
Basit bir iş değil yani, öyle dışarıdan <laughs> göründüğü gibi gir hazır bal al yok. Biraz işçilik istiyor. Temizliği var, bilmem bakımı var. İlaçlaması var, öyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Bayağı bir zor iş. Valla buna bulaşan bir daha bırakamaz, onu söyleyeyim sana. Bu babadan kalma benim dört arı kaldıydı. Öyle bir başladı. Bir iki de soktu mu seni arı, ondan sonra seni daha iyi ateşler. <laughs> Onu bırakamazsın. Her gün sabah akşam varı bir kontrol edersin. O zamanı bilirsin zaten oğla gidecek arıları. Bu ayrı bir hastalık ha. Ciddi söylüyorum. Apayrı bir hastalık. Ona zevk duyuyorsun, o polenleri getirik onları izliyorsun.
Evlat sevgisi gibi yani.
Bal getirişini. Bal oldum zaten ayrı bir ses yaratırlar onlar. Uğultu başlar böyle bir. O bal sesi der ona arıcılar. Ona da o da aynı zafer gibi bir şey onu da herhalde. Ses yapışı o zaten çalışmadan. Ayrı bir ses yapar.
Peki e, kilosu ne kadar gidiyor bu sene, bal beklentileri karşılayacak mı?
Valla bala belli olmaz ya bal. Şimdi Allah tarafından doğada olan bir şey. Ondan bakarsın yağışlı geçer, zevkli olmaz. Yağdım balı yıkayıverir. Ama bir gün iki gün sonra bazen gene düzelir. Doğayla alakalı. Geçen sene mesela iyiydi bal. Her bölgede iyiydi arıcılar.
Kaçtan gitti mesela kilosu?
iki yüz elli liradan. Ortalama iki yüz elli.
Evet. Beklenti bu yıl.
Gene aynı olur ya. Çünkü vatandaş çekmiyor yukarısını fazla.
Peki abi. Teşekkür ederim.
O yiyenleri de düşüneceksin değil mi?
Çok sağ ol.
Gayet doğal yani. Gönül istiyor beş yüze sat ama o da olmuyor işte.
Onları bulursak gösteremiyorum.
Bak, kapalı yeri yavru da böyle gördün mü?
Hangisi?
Başka yoktur içinde. Genç analar ya çavuş değil mi?
Hı.
Şu kapalılar yumurta.
Bu her kovanda bir tane vardır bu.
Şu sütler yeni kapanıyor bak. Kurtçuklar var içinde. Günü geldim besliyor şunları kapatıyor. Doldurdum en sona doğru. İki tane olmaz kraliçe olursa birbirini yerler vallahi. Teklerler yani. Savaş olur. İçeride iki tane komutana izin vermiyor. Tek olur.